Ayrım 7. Farz ediniz ki bu dünya hacim bakımından bir portakaldır. Biz de üzerinde mikroskobik canlılarız. Bu portakalı ya zehirli bir hava içine yahut kızgın bir fırına atıyorlar. Biz yeryüzündeki bütün bu varlıklar temizlemek için aleve tutulan bir pilicin hafif tüylerinden daha çabuk ütüleniriz. Bütün gökbilimciler, bütün astronomlar, yani bütün bilim adamları rasathaneleriyle, alet ve cihazlarıyla bir saniyede yok olur giderler. Ne alimi kalır, ne cahili, ne zekisi, ne ahmağı. Her zor meselede soydaşlarının kendi kendilerini kurtarma çareleriyle uğraşan akıllılar da ahmaklarla birlikte yok olurlar. Artık ara bozuculuk, zenginlik gibi insanların bazı şanslı yanlarına ait güçleri ilk kez geçersiz olur. Bütün hayırsever büyük insanların, filozofların ve sosyalistlerin insanların refah ve saadetlerini sağlamak için hayatları uğruna kurmaya uğraştıkları eşitlik, işte o büyük anda ilk ve son defa olarak yüzünü göstermiş olur. Hanımlar, sizin kendinize ait bir takım rüya tabirleriniz vardır. Mesela Arap, ateş, tez haberdir. Ölü diri getirir dersiniz. İşte buna benzer birçok yorumda bulunursunuz. Bu kuyruklu yıldız meselesiyle meşgul olmaya başlayalı asabım biraz bozuldu. Geceleri rahat uyuyamıyor, tuhaf tuhaf, sıkıntılı sıkıntılı rüyalar görüyorum. Bu ufak heyecanlanmadan dolayı beni korkaklıkla, zayıf kalplilikle suçlamayınız. Avrupa'da bize sırasına göre hayatımızı bile feda etme dersleri veren o medeni dünyada dahi korkudan intiharlar başlamış olduğunu gazetelerde okuduk. Avrupa'nın güçlü insanları, cesurları korku ile adeta alay ederler. En büyük tehlikeleri hiçe sayarlar. Kutup gezileri ve şu son senelerde baloncuların, pilotların gösterdikleri akıl almayacak cesaret buna güzel bir örnek olabilir. Kutupların buzulları ne kadar çok kaşife kefen oldu. Hareketli tenteli terasa benzeyen uçakların pek de güvenilir olmayan pervanelerine canlarını teslim ederek göklere çıkan kişilerin bu hareketleri en şaşırtıcı örneklerden biri değil mi? Bunlardan kaç tanesi de kazaya uğradı öldü? Bu müthiş son diğer meslektaşlarının cesaretlerini kesinlikle kırmıyor. Bu eksik, bu tehlikeli hava gemileriyle yine göklere çıkan çıkana. Bu cesur Avrupalıların içinde bile kuyruklunun ismini işittikçe titremeye tutulanlar bulunduktan sonra benim de şu ufak heyecanımı bağışlarsanız zannederim. Evet, bu etkiyle birbiri ardına gördüğüm rüyalar şurada size özellikle anlatılmaya değerdir. Bakalım bunları nasıl yorumlayacaksınız? Her taraftan hayırdır inşallah, hayırdır inşallah diye tekrar tekrar hayırlı olması temennileri işitildi. Emeti Hanım kendince kısa bir iki dua okuduktan sonra sordu. Oğlum, bu rüyaları gördüğün gecenin sabahı pencereden gökyüzüne bakıp 3 defa bir rüya gördüm maşallah, hayırdır inşallah dedin mi? İrfan Bey, ne yalan söyleyeyim, böyle dediğimi pek hatırlamıyorum. Emeti Hanım, ah şimdiki gençler ah, ne su içerken besmele çekerler, ne sofradan kalkarken ya Rabbi şükür derler. Bu kadar çene çalmaktan çekinmiyorsunuz da o mübarek iki kelimeyi ağzınıza almaya neden üşeniyorsunuz? Boşuna değil, her şeyden bet bereket kalmadı. Kulluğumuzu bilmediğimizden türlü belaya uğruyoruz. Hep kendi günahımız, kusurumuz. Buyurunuz bakalım, işte kuyruklu geliyor. Şimdi ne yapacağız?
Emeti Hanım'ın şu şikayetine birçok taraftan katılanlar oldu. Birkaç çocuk ağlaması da susturulduktan sonra İrfan Bey yine başladı. Şimdi size anlatacağım şeyler rüyadan ibaretse de bu rüyaları bu son zamanlarda kuyruklu yıldızlar hakkında okuduğum ilmi kitapların zihnimde bıraktığı bir etkiyle gördüğümden gerçekleşmesi büyük bir şaşkınlıkla beklediğimiz gök olayının bu anlattıklarıma yakın bir biçimde gerçekleşmesi de uzak bir ihtimal değildir. Fakat herhalde korkup telaşa düşmemenizi rica ederim. Çünkü bu kuyruklu yıldızın dünyaya çarpması kıyametin kopması demektir. Kıyamet nedir? Nasrettin Hoca'nın hanım ölürse küçük kıyamet, ben ölürsem büyük kıyamet dediği gibi bir ferdin ölümü kendi için bir kıyamet demektir. Bununla birlikte hepimiz için en sonunda ölüm kaçınılmaz olduğundan Halley'in bu defaki sürtünmesi tehlikesinden kurtulmakla ne ölümden ne kıyametten sonsuza dek kurtulmuş sayılamayacağımıza göre birkaç sene sonra gerçekleşecek bir olay bugün olacak diye gereksiz bir korkuya ve telaşa kapılmak akla mantığa sığmaz. Hanımın biri, "Aa, nasıl korkup telaş etmeyelim evladım, can her şeyden kıymetli." İrfan Bey, evet haklısınız, can her şeyden kıymetli. Fakat bunu karşılık bizde bir atasözü daha var. Elle gelen düğün bayramdır derler. Diğer bir hanım, aman böyle bayram eksik olsun. İrfan Bey, olayların önemini akıl ve mantıkla anlayabileceklerin bilgi sahibi olanların kalplerinde bir tür endişe var. Bunu inkar edemem. Geçen akşam bu merakla birkaç gazeteyle bir iki kitabın bazı sayfalarını gözden geçirdikten sonra döşeğime uzandım. Zihnimde o, Halley. Ateşli silahların ağzından fırlamış gülleri kaplumbağa hızında bırakacak uzaya yaran bir hızla bize yaklaşıyor. Dalmışım fakat rüyada olduğumu bilmiyorum. Her şeyi uyanık zamanımdaki açıklıkla görüyorum. Çamlıca gibi yüksek bir yerdeyim. Bütün İstanbul sınırlarıyla, Halici ile, dağları yamaçlarıyla penceremin hemen kuş bakışı denecek bir kavrayışıyla küçümseyerek bakan bakışı altında. Bahar her tarafa beyaz papatyalarla, sarılı pembeli kır çiçekleriyle işlenmiş halılarını sermiş. Ekili tarlalar zümrüt gibi dalgalı birer göl halini almış. Yer yer ağaçlar yeni açılmış yapraklarıyla taptaze. Gözlerim bu cennet gibi manzarayı seyredip büyülenirken burnum ömür uzatan bahar kokularını içime çekiyor. İçinde kalıyor. Bahar güneşinin serpme altın işlediği parıltılar içindeki o lacivert geniş denizlere baktım. Kendi kendime Ya Rabbi dedim. Cennet görüntüsüne bürünmüş bu yeryüzü, bu yıldızın zehirli kuyruğu ile zehirlenecek. Bütün bu sevinç sönecek, bu güller solacak, bu bülbüller sonsuza dek susacak mı? Şimdi bu doğal sahnelerin, dekorların arasındaki yeşil buluşma odasında gizlenen kadeh doldurmakla meşgul aşıklar birbirlerini vefalı kucağında sonsuza dek ölüme dalıp kalacaklar mı? O aralık hizmetçim elinde bir demet gazeteyle odaya girdi. Gazeteleri masanın üzerine bıraktı. Zavallının benzi pek uçuktu ve elleri titriyordu. Üzüntüsünün nedenini sordum. Avrupa'dan gelen haberler pek fenaymış. Her taraf matem halinde. Herkes gazeteleri okuyup birbirini açıklayarak ağlaşıyor cevabını verdi.
Dışarı çıkmasını işaret ettim. Titrek elimle gazetenin birine uzandım. Birinci sütun şöyle başlıyordu. Halley'in görüldüğü günden beri yapılan gözlemler ve ışık incelemeleri gayet endişe verici sonuçlar gösteriyor. Kuyruğu oluşturan gazlar içinde siyanür miktarı tahminden fazladır. Siyanür renksiz, sert kokulu, zehirli, öldürücü bir gaz olmakla beraber havada kıpkırmızı bir alevle ateş alabileceğinden dünyaya değmesi her biçimde tehlikelidir. Dünyamızın atmosferi ile kuyrukta gaz akımlarının birbirine girmesiyle zehirlenmeye vakit kalmadan küremiz alevler içinde gömülecektir. Bu ateşlenmeyi yapacak olan sebepler pek çoktur. Bugüne kadar her işimizde kılavuzluk eden riyakarlığı ve boş tesellileri bırakarak tam geleceği zamanı saniyesiyle bize haber veren ölüme yiğitçe kollarımızı açalım. Ne evlat anasına babasına, ne ebeveynleri evladına, ne hiçbir aşık sevgilisine ağlamaya vakit bulabilecek, hep bir anda toprak olacağız. Bu kadar yiğitlik, kahramanlıklar ve insanı hayrete düşüren eserler yaratan dahiler ve gayretli kimseler de korkaklar, katiller, zalimler, yırtıcılarla beraber yok olacaklar. Dünyanın bu milyarlarca sakin, eşsiz güzelliklerin, bunca fen ve sanat hazinelerinin matemini tutmak için geride tek bir canlı kalmayacak. Çekim kanunlarını, fizik, kimya kurallarını belirleyen ve bunca teoriler yaratan bilginlerin bütün çalışmaları hep bu feci sona sürüklenmek için miydi? Bugün dünyamız çaresi olmayan bir hastalığa, bir hasta gibi ölüme mahkumdur. En alim, en bilgili, en çalışkan evladı başı ucunda ümitsizlik içinde ağlıyor. Felaketin ağırlığı, büyüklüğü karşısında insan gücü o kadar küçük, o kadar zavallı kalıyor ki bunu anlatmak için bir ölçü aramak, bir karşılaştırma yapmak bile çocukluk olur. Ey bu dünyanın seçkin evladı olan alimler, yazarlar, şairler! Bunca duygu ve düşüncelerinizin külünü kıyamet rüzgarı nereye savuracak? Şefkatli anneniz olan bu topraklar için yazacağınız mersiyeyi hangi elin üzüntüsüne terk edeceksiniz? Bu kadar medeniyet eserlerinin mezarı olan bu yanık dünyaya göklerdeki meleklerden, mezar olan bu yanmış dünyaya göklerin meleklerinden birer Fatiha hediye etmelerini rica için kim bu mezar taşı kitabesini yazacak? Gazetenin baş sütunları bu yolda ümitsizce kötümser sözler, fikirlerle dolu. Haberler bölümüne geçtim. Dehşetim büsbütün arttı. Şöyle yazıyordu. Dünyanın başına gelecek felaket uzmanlar tarafından bilimsel olarak ispatlandıktan sonra herkesteki heyecan son dereceyi buldu. Korkudan intiharlar başladı. Çıldıranların sayısı inanılmayacak kadar çoktur. Mevcut tımarhaneler sürü sürü getirilen delileri almaya yetmediğinden büyük hükümet dairelerinden birkaçının tımarhaneye çevrilmesi düşünülmektedir. Her devletin parlamentosu halk üzerindeki idari gücünü son saate kadar korumaya karar vermiştir. Mahkemelere gelen davaların şekilleri eldeki kanunlara uygulanmayacak derecede gariplik gösterdiğinden hakimler karar vermekte büyük zorluklar çekiyorlar. Anarşistler bu genel heyecan ve mateme karşı yalnız korkusuz değil adeta memnun, neşeli görünüyorlar. Hayatla ölümün işareti olan siyahlı beyazlı bayraklarını açıp ölümü karşılamak için hazırlandıkları marşı heybetli bir makamla söyleye söyleye sokakları dolaşıyorlar. İlk mısraları şunlardır. Kuyrukludur Hocamız, kuruluyor loncamız. Haydi yakalayınız, patlayacak bombamız. Bunlara benzer birçok ayrıntı daha okuduktan sonra uyandım. Kendimi döşeğimde kanter içinde buldum. Bu rüyadaki gördüklerim kaybolmadan hepsini bir kağıda kaydettim. Bölüm 5. Birkaç akşam sonra kendimi yine aynı yüksek yerde Çamlıca'daki uyku köşkümde buldum. Yine o yeşillik, yine o güzellik, yine o güller, yine o bülbüller. Fakat bu defa o ilk manzaradan fazla bir şey vardı. Işıklar saçan, başı göklerde şimşek çakan hayalüstü büyüklükte bir cisim. Işıklı bir tüyün yelpaze gibi açılmış ucu etrafa parlak gölgeler saçarak Marmara'nın sularına sarkmıştı. Göklerin bu pırlantalarla süslü mücevheri bir benzerinin de denizin durgun lacivert yüzeyinde yansıdığını gördüm. Gözlerim kamaştı. Uşağım yine bir demet gazeteyle odaya girdi. Zavallı, sıkıntısından ağlıyordu. Ne var dedim. Efendim, kıyamete bir şey kalmamış. Alınız, okuyunuz. Ürkütücü cevabını verdi. Gazetelerden birini açtım. Gözüme ilişen ilk korkunç haber şu oldu. Bu gece yarısından 2 saat sonra yerküre Halley'in kuyruğuna karışacaktır. Saatime baktım. Henüz sabah 7. Olayın gerçekleşmesine daha 19 saat kadar var. Uşağım odadan çıkmıyor, ağzı açık bir yüz ile dikilmiş karşımda duruyordu. Sordum. Niye gitmiyorsun? Merakımdan ölüyorum efendim. Allah aşkına bilgi veriniz. Yazılan şeyleri herkes bir türlü anlatıyor. Sizin de fikrinizi anlamak isterim. Okudum. Rusya'dan telgraf. Kafkasya'nın güney taraflarına yağmur gibi gökten taşlar dökülüyor. Bolitlerin bazıları birer dünya denecek kadar büyük. Bunların düşmesiyle yer kabuğunda büyük gedikler, yarıklar açıldı. Bakü taraflarında açılan maden kaynaklarının yarıklarından neft, petrol yağları Hazar Denizi'nin oraya bakan yüzünde şimdiden birkaç santim kalınlık oluşturdu. Bu tutuşmadan çok korkuluyor. Bir saat sonra diğer telgraf. Patlama oldu. Koca Hazar Denizi kırmızı isli bir alev çıkaran çanak biçiminde bir maytap haline geldi. Bu büyük yangının bize komşu gezegenlerden bile görünebileceğine uzmanlar kesin gözüyle bakıyor. Denizde gemiler bu alevlerin ortasında çıra gibi yanıyor. Boğucu, kızgın bir duman her tarafı kapladı. Aynı denizin sahillerinde oturan halk Karadeniz'e ve güneybatıya doğru kaçmaya çalışıyor. Ölümler hesapsızdır. Gökyüzünü kaplayan kanlı alev bulutları en uzak yerden görünüyor. Rusya'dan 3. telgraf. Bu müthiş deniz yangını Kör Irmağı yoluyla içerilere yayılarak Suvanga Gölü ile alanlar oluşturdu. Her taraftan patlayan kaynaklardan nef yağı korkunç alev sütunları şeklinde gökyüzünü yalıyor. 4. telgraf. Yangın düşünülmeyecek bir biçimde genişliyor. Yelisa ve Topol, Erivan şehirleri ateş içindedir. Yangın kuzeyde Aleksandropol ve batıda Kars'a doğru süratle yürüyor. 5. telgraf. Yangın güneyde Tebriz'i, batıda Trabzon'u buldu. Manzaranın korkunçluğu doğal afetlerin hiçbiriyle kıyaslanamaz. En korkunç yıkım gücü bakımından buna oranla hiç sayılır.
Bu bilgileri yüksek sesle okuduğumdan hizmetçi karşımda tiril tiril titriyordu. Neye titriyorsun Bekir dedim. Korkudan sararmış yanakları üzerine akan gözyaşlarını silerek cevap verdi. Samsun'da hasım akrabam var. Yangının oraya gelmesine bir şey kalmamış. Ya bu gece Karadeniz tutuşursa ne yaparız efendim? Bekir teselli için bir iki söz ararken dışarıdan bir gürültüdür koptu. Avrupa'dan şimdi gelen telgraf. Telgraf, telgraf. 2 saate kadar denizlerin taşacağını, dünyanın batacağını yazıyor bu telgraf. Çığlıkları her tarafı çınlatmaya başladı. Bekir hemen koştu. Bir dakika sonra elinde bir kağıt parçasıyla geldi. Kağıdı aldım. İşte içindekiler. Sabahın telgraf eki. Londra, 18 Mayıs. Hayli zamandır kuyruklu yıldızın etrafında dolaşan uydu, yörüngesinden çıkarak yer kürenin cazibesine tutuldu. Baş dönmesi verecek gibi artan bir hızla üzerimize geliyor. Halley'in bize gönderdiği bu korkunç öncü, kuyruğun temasıyla yapacağı tahmin edilen zararları hiç yok derecede bırakacak küremizce çok büyük tehlikelere neden olacaktır. Halley'in bu müjdecisi 3855 kilometre çapında bulunduğundan çapı aydan 377 kilometre kadar büyüktür. Bu bir bolit, bir göktaşı değil, adeta koca bir dünya demektir. Yapısının sert olduğu söyleniyor. Avrupa gökbilimcilerince buna müthiş billa adı verildi. Çünkü üzerimize düşmeden önce ayla dehşetli bir karampol yapacağından söz ediliyordu. Düşmeden önce dünyanın yörüngesiyle aralarında böyle bir çatışma olsa bu iki dünyanın ateşten kitle halinde dağılacak olan enkazı düşünülemez şiddette birer mermi kesilerek dünyamızı benzeri görülmemiş göksel bir bombardımana tutar. Bu mermilerin etkisine karşılık en son sistem kaleler ve siperler kurup topu güllesine karşı tutulan sigara kağıdı gibi kalır. Müthiş bila ayla çarpışmada düşse küremizle büyüklük açısından oranı fındık kadar bir mermi sıkmaya benzer.